Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün parlak açık bir hava vardı. Güneşliydi buralar ama akşam vakti yine rüzgar çıktı. Rüzgarın sesi benim duyduğumdan daha fazla yansıyor videoya. Ee, ben size bugün Trabzon hurmasını anlatmak istiyorum. Ee, benim bahçemde iki tane Trabzon hurması mevcut. Ben Trabzon hurmasını çok sevdiğimden hurma ağacını dikmeden e, yapamadım. E, aşağıda bir tane daha hurma var. O hurma ben Trabzon hurmasını iki sene önce diktiğimde altmış santimdi. Şimdi ancak ana dal oluşturdum ve tepeden vurdum. Yan dalların çıkmasını bekliyorum bu sene. Bu hurmayı ise e, Ekim ayında böyle büyümüş bir şekilde aldım. Yan dallarda çıkmış gördüğünüz gibi. Sadece budamasını yaptım. Hurma budamasında yine dikkat etmemiz gereken, eğer bodur ağaç yapacaksak böyle bir ana dal oluşturup yan dallar vermek. Ee, hurmayı budarken yine dikkat etmemiz gereken başka bir hususta hurmanın uyanmadan önceki zamanına denk getirmek. Eğer çok soğuklara denk getirirsek biraz o konuda nazik, zarar görebilir. Mümkün olduğunca uyanmadan önce budayıp bir hafta on gün sonra da uyanmasını beklemek lazım. E, hurma ne zaman uyanır? Genellikle Mart sonunda mevsime göre Nisan başında. E, diğer e, erik, kiraz gibi meyvelere göre, şeftaliye göre biraz daha geç uyanır. Mayıs gibi çiçeklenirler bunlar. E, Mayıs gibi çiçeklenip e, tabii Ekim, Kasım gibi de meyve verirler. Ben gördüğünüz gibi bunları budadım. Yağlı boyayla da boyadım uçlarını. Bu sene biraz daha bunun güçlenmesi lazım, dallarının ve gövdesinin. Biraz zayıf, cılız. Şimdi bizim böyle büyük fidan ekmemizde bir dezavantaj var tabii. Köklerinin toprağa uyum sağlaması ve daha çabuk toprağa sarması. Küçük fidan ektiğimizde biraz bekliyoruz ama e, oldukça sağlam bir şekilde köklene köklene devam ediyor hayatına. E, küçük bir fidan iki yaşına geldiğinde daha sağlam ve sağlıklı oluyor. Böyle iki yaşındaki bir fidan tabii Allah'a emanet. Biz bunu ne yapıyoruz? Allah'a emanet ama biz de çabamızı gösteriyoruz. E, yine ben böyle büyük bir fidan aldığım zaman e, yine fosfor uygulaması yapıyorum. Köklendirme, köklerini güçlendirme daha doğrusu. E, ben bunu Ekim ayında diktiğimde bir de dibine D A P gübresi vermiş. Böyle gördüğünüz gibi bunun dibi temizlenmemiş henüz. E, topraklı. Ben bu hafta içi bunun dibini temizleyeceğim. E, çapalayacağım. üç on beş D A P gübresi vereceğim. E, gerekirse e, yine potasyum verebilirim. Elimde biraz potasyum var. Çünkü bu da potasyumdan çok zengin bir meyve. Potasyum verebilirim. E, yeni adapte olacağı için biraz desteklemek lazım diye düşünüyorum.
Yine bahsettiğim gibi fosfor uygulaması yapacağım. Yanmış çiftlik gübresi mutlaka veriyoruz. En doğalı o zaten, olmazsa olmazı. Ben buna bordo bulamacı attım. Otların üzerinde de görüyorsunuz bordo bulamacı lekelerini. Belki buraya yirmi gündür yağmur yağmıyor. Aslında Sakarya bölgesi çok yağışlı geçer ama önümüzdeki hafta bir yağmur bekliyoruz buralarda. Nisan ve Ekim aylarında bordo bulamacını ihmal etmiyoruz. E, mutlaka veriyoruz. Bununla birlikte söylemek istediğim, bunun haricinde söylemek istediğim hurmalarda çok fazla hastalık görülmüyor. E, tek görebileceğiniz ekstrem bir hastalık e, Akdeniz sineği olabilir. O da Eylül-Ekim aylarında meyve oluşurken. Onun için de ilaçlar var, kullanabilirsiniz. Diğer böcek ilaçlarına göre çok daha masum bir ilaç olduğu söyleniyor onun. Yani benim anladığım kadarıyla e, meyvelerin arasında en organik ve en hastalıksız olan, en ilaçsız olan hurma meyvesi, cennet hurması. Bu arada misafirimiz de geldi buraya. Nasılsın? İyi misin? Gezmeye mi geldin sen? He? Bir de bu meyve ismi nereden gelmiş, bize nereden gelmiş onu da söyleyeyim. E, bu meyve aslında Çin'in meyvesi. Trabzon'a, limanlara geldiğinden Trabzon hurması denmiş buna. Aslında Antakya bölgemizde daha iyi ve çok yetişen bir meyve. Potasyum yönünden çok zengin. E, kemik erimesine iyi geldiği söyleniyor. Kalsiyumu çok fazla, A vitamini çok fazla. E, yine haberlerde geçenlerde anlatıyorlardı. Şeker hastalığına çok iyi geliyor, hazımsızlığa çok iyi geliyor, kemik erimesine çok iyi geliyor diye. Meyvesi çok lezzetli bir meyve bana göre. <laughs> Ben bu benim kendi bahçemde olmadığı için pazardan olgunlaşmamışlarını alırım. Pencerenin önüne dizerim. Olgunlaştıkça afiyetle yerim onları. Bu meyvelerin iki çeşidini biliyorum ben sadece. Hacce ve fuya. Zannedersem fuyaydı, yanlış olmasın. Kakaolu olan. O, o çok daha lezzetli oluyor. Biraz daha ufak oluyor ama çok lezzetli oluyor. Ee, bazı çekirdeksiz olanları da var. Böyle çok e, özel üretim, özel hurmalar. Biz artık böyle profesyonel olmadığı için tanıdığımız fidancıdan aldık. E, çikolatalı diye aldık, kakaolu diye aldık. Bakalım nasıl çıkacak, bu sene meyve verir mi bilmiyorum. Benim Trabzon hurmasıyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, ilaçlamasından bahsettik, gübrelemesinden, e, kendisinden bahsettik. E, başka da bir şey kalmadı sanırım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Misafirimiz de dolaşıyor. Arada sırada geliyorlar komşuların köpekleri böyle yanıma ziyarete. Hayırlı günler dilerim. Sağlıcakla kalın.